Merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz Yiğit? Bugün yanında Yiğit var.
Evet arkadaşlar merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün Mega Şövalye versus Pekka yapıyoruz arkadaşlar.
Ben...
Eğer bu videoları beğeniyorsanız bir like'ı atın. Evet arkadaşlar, şimdi Yiğit'e dostluk maçı atacağım. Attı zaten. İlk önce hızlı deneyeceğiz. Şimdi Yiğit sen bir şey atmayacaksın. Tamam mı? Şimdi bir şey atmayacaksın sen şimdi.
Hadi abi ne atıyorum?
Ben boşa iksir atayım. Tamam. Pekka gelene kadar. Hmm. Yiğit'in de şey, çocuk pes almış. Altın isim falan.
Aynen.
Şimdi Pekka'yı şuradan atıyorum.
Ben ne atacağım şimdi?
Sen bir şey atmayacaksın. Hızlı bakacaksın Yiğit. Ardından da atağa geçecekler. Ama atakta şey ikisi.
Sen bana ne atacağımı söylersin, tamam mı?
Tamam. Hadi bakalım. Kim daha hızlı? Kim daha harekete geçecek? Evet. Mega Şövalye daha hızlı bence. Ve bir sıfır Mega Şövalye kazanıyor. Ve atağa bakalım bir, ama bu geçerli çünkü ikisi de daha şey.
Aynen.
Aynı ama hmm, Pekka alacak ama bu atak sayılmıyor çünkü şey. İkisi de güçlü, ben atakta başka bir şey düşündüm Yiğit. İkisi de aldı. Geliyoruz.
Başlayalım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Yiğit attı zaten. Evet.
Evet, ne atıyorum?
Ata başlayacağız. İlk önce sen hangi kart var?
E, iskelet ordusu, e, silahşör, top, mega şövalye.
Tamam. Sen bir e, topla başla şu kulenin yanında. Sağ mı sol mu kule?
Sağınkini atayım mı?
Sağ benim solum oluyor. Kendi sağına at. Ben anlıyorum.
Tamam.
Evet, bakalım kaç hasar verecek.
Kula şey yapayım mı? Aynalayayım mı? Aynalı.
Yok, aynalı mı? Mega Şövalye'de aynalarsın. Ve evet, bakalım Pekka bence ilk kuleyi aldı diyebiliriz. Bakalım top bayağı bir hasar verdi. Ve evet, ilk kuleyi aldı. Bence ikinci kuleye de hasar verecek. Bence verecek Yiğit. Evet. iki yüz altı bin. Yiğit, bu maçı hemen bitirelim. iki bin altı yüz elli yedi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Mega Şövalye'ye bakacağız.
Ne atıyorum şimdi?
Sen top atacaksın yine. Top var mı şu an destende?
Var var, sıkıntı yok.
Tamam. O zaman atıyorum bu sefer. iki bin altı yüz otuz üçtü bakalım.
Mega şövalye ne yapacak? Ne yapacak? Ee, izliyoruz. Ve
Evet. Mega Şövalye döktürüyor. Ama Pekka kadar iyi değil yani.
aynen bence yok be. Şimdi öyle.
Soldan buz ruhu atıyorum ben.
Oo, bir kuleyi bile alamadı lan. Tamam. Şimdi öbürüne geçelim. Ee, Yiğit silahşör var mı destende? Ama silahşörü ortaya at.
Var var.
Kulenin yani tam ortaya ama e, öbür kule yani senin sol kulene. Dur ben bir Pekka gelene kadar atayım. Tamam. O yanlış attın. Aynası var mı?
Yok.
Tamam o zaman. Bekle dur.
Dur bir dakika. Şuraya klonunu atayım mı? Ne yapayım?
O boş iksir yap. Şu şu şunu şu.
Tamam, ne yapacağım şimdi?
Ve boş at silahşör gelene kadar.
Ne yapayım?
Lan! Bir kaldı. <laughs> Bir kaldı Yiğit. Yiğit gördün mü? Bir kaldı.
Ne oldu?
Kendi kulene, kendi kulene baksana, bir kaldı.
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Ekran fotosu alsana bir Yiğit.
Sen al oğlum, ben benim şeyim dolu.
Neyin? Ha, neyse ya bu maç.
Şey, fotolar işte.
Te-
Odalar dolu benim.
Tamam. Yiğit hadi. E, altmış saniye kaldı. Silahşörü ortadan at bak. Pekka'ya attım ya. Ortaya or ortaya at.
Silahşörüm yok, silahşör.
At.
Yok ki silahşör.
Yok muydu? Neyse. Bu maçı geçelim Yiğit. Evet, devam ediyoruz. Yiğit, silahşör var mı destende?
Hı. Var var, sıkıntı yok.
Tamam bak. Ortaya at. Tamam. At şimdi silahşörü. Bakalım silahşör ne yapacak? Ve silahşör iyi hasar verdi. Ben şuna.
Silahşör bize ne yapıyor ya Allah. Silahşöre bak be.
Şimdi Yiğit silahşör var mı? Pekka'yı. Boş büyü at o zaman. Yiğit şu kulenin canı inmiş. Ha, neyse tamam tamam bir şey olmaz dur.
Tamam, bir şey olmaz.
Bir altmış eksi falan yapacağım, tamam mı? At şimdi silahşörü sola. Lan.
Ya oğlum atacağın yere tüküreyim.
Evet arkadaşlar, devam ediyor.
Kendisi ama ne yapayım?
Şimdi silahşör var mı Yiğit? Pek.
Dur şuraya kullan atayım. Ha geldi silahlı.
Tamam. Ee, Mega Şövalye neydi? Şey dokuz yüz doksan altı falandı. doksan, evet. Pekka'ya geçtim şimdi. Kendi sağına at Yiğit. Kendi sağına.
Attım.
Bakalım Pekka ne yapacak? Pekka. Az öncekini Pekka kazandı.
Evet.
Bakalım. Alacaklar mı? Pekka. Pekka kazanıyor yine. Pekka. Şimdi Yiğit iskelet ordusu duruyor mu?
Evet.
Tamam. Ben yine dur Pekka gelene kadar şey atayım.
Atayım mı iskelet ordusunu yoksa dursun mu da?
Tamam. İlk e, Pekka'yı e, şey sola at. Sol kalenin önüne.
Pekka'yı mı?
İskelet ordusuna at. Bakalım ne yapacak. Evet, hiçbir hasar veremiyor. Çünkü bunu koydum. İkisini şey kazandı. Tamam şimdi e, iskelet ordusu gelene kadar at kart. Tamam o zaman atıyorum yine. Mega Şövalye'ye at aynısını. Bakalım. Mega Şövalye mi kazanacak? Evet, bunu Mega Şövalye kazandı. Ve kaça kaç Yiğit? ikiye iki.
Ne?
ikiye iki. Şimdi defansa geçiyoruz Yiğit.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi defanstayız. Yiğit.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın beyler. Yani bir olun artık yani.
Evet, Dart King B S.
On abone.
Ona be. Ona mı ne çocuk? <laughs> Tamam devam.
On abone mi?
Şimdi. <laughs> Ona be ne? Tamam şimdi sen e, hem dev hem de üst taşör var mı?
Tam Evet var.
Tamam. Ee, devi at en arkadan.
Hayır dev yok. Sadece üç silahşör var.
Dev almadı mı desteği?
Aldım da gelmedi şu an.
Ha, tamam o zaman boş büyü at. Lan! Mega şövalye at.
Ya.
Sen onu engelleyecek karakter.
Nasıl durduracağım ben onu? Dur bekle, ben Mega Şövalye'yle durduracağım onu. Dur.
Tamam.
Durdurayım.
Sen ben
Tamam. Kanka durdur şimdi. Pekka ile durdur. Durdur abi.
Pekka'yla durduruyorum. Şimdi sen de Pekka'yı durduracaksın. Ben bir durdur. Evet arkadaşlar, şimdi üç slasher'le dev geliyor. Dev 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 dev.
Kullanayım mı?
Kullanlama.
Kullanayım mı?
Şimdi evet bakalım. Kaç can bırakabilecek Yiğit? Bayağı bir can bıraktım diyeceğim ama yok be. Ha, hadi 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 alamadılar ya. Kaç?
O zaman ben yağdırıyorum Yunus sana.
Evet alamadılar, alamadılar. Alamadılar, alsalardı. Çok güzel olacaklardı.
Aynen böyle tamam.
Evet devam ediyoruz. Yiğit şey var mı destede?
Ne atacağım?
Destede şey var mı? Dev ve üç slasher.
Ne? Dur dev, dev sonradan gelecek. Dur dev için şöyle bir şey atacağım. Şöyle bir şey atacağım. Şu an dev geldi.
üç slasher.
Üç silahşör de arkasından gelecek.
Tamam. At bakayım.
Şöyle atıyorum. Atıyorum.
At.
Şimdi e, devim doldu benim. Devim doldu.
Tamam at işte, bekliyorum.
Üç silahşörüm de doldu. Doldu.
Tamam. Şimdi geliyor.
Devi ilk önce atıyorum abi her zamanki gibi. Şöyle.
Sola mı gidecek, sağa mı gidecek? Hmm. Şimdi ne atacaksın arkasından? Slasher'leri at. Tamam. Hadi bakalım. Ee,
Evet, Pekka da yenildi. Bu el berabere kaldı.
evet dört dört.
Değil mi?
Ve bakalım üç slasher'ler bu kuleyi alabilecekler.
Ve evet beraber dört dört. Evet arkadaşlar, şimdi birliklerdeyiz. Yiğit dur ben atacağım değil mi? Ben değiştim bu sefer, birlikleri ben aldım. Yiğit benim attığım yerden atacaksın, tamam mı? Tamam. Mega şövalyen var mı?
Ne yapacağım?
Ya da Pekkan.
Var var.
Tamam, ikisi de var değil mi? Ben.
Mega şövalyem var.
Tamam. Attım. Şimdi geliyorlar. Attığım yerden hemen atma.
Mega şövalyeyi mi atayım?
Evet sen de geriden at. Bakalım. Bakalım alacak mı almayacak mı? Ve alıyor. Mega şövalye alıyor. Baba mega mega mega. Şimdi.
Mega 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 ne ya?
Tamam şimdi. Pekka duruyor mu?
Pekka yok, dur bir dakika. Pekka işi yapacağım. Pekka. Tamam. Pekka mantık var. Evet, ne yapacağım?
Tamam sen attığım yerden yine at ama baştan at. O attığım yerin kam karşı kuleden ha. Bakalım Pekka alacak mı alamayacak mı? Alacak mı?
Alamayacak bence.
Almayacak. Bir tanesine vurdu ve öldü. Ve sen Yiğit onları yok et.
Tamam.
Oha lan o kadar da değil. Sen al ya o kulemi. Ben de şu kıvılcımla yok edeyim.
Ya yok etme ya. Ben Ece'nin olacağım.
Ve arkadaşlar efendim devam ediyoruz. Yiğit destende Mega Şövalye'de şey var mı?
Mega şövalye var.
Tamam. Bak attığım yerden at. Hadi. Bakalım. Kıvılcım alacak. Oo.
Ama şöyle de haksızlık var. Mesela e, prenses şey vuruyor. Kuledeki prensesler Mega Şövalye'ye vuruyor.
Tamam o zaman o var mı aynası?
Aynası yoktur. Bir dakika, ben ne yapacağım şimdi?
Dur bir dakika, ben ne yapacağım şimdi? Tamam şimdi şey var. Geldi. At kıvılcımını.
Kıvılcım yoktu. İksir harcayayım.
Yok mu kıvılcım? Aa hiç olmadı. Neden olmadı?
Ha tamam, var şimdi.
Acaba?
Atıyorum aynı yerden.
Tamam.
Sen de kulenin başından at.
Tamam atıyorum kulenin, kulenin başında.
Buradan bak.
Neyse artık attım. İstiyorum ben.
Tamam, şimdi adaletli olacak.
Oha alacak sanki. Alacak.
Ve kıvılcım. İşte bu.
Kıvılcım bizi mi affetmedi?
Tamam, Pekka var mı?
Pekka var.
Tamam. Aynı yerden atıyorum.
Tamam at.
Sen de Pekka'yı at. Hızlı hızlı, yavaş o. O aldı Pekka. O zaman beş beş. Ee, Pekka Kıvılcım Mega Şövalye aldı.
Benim Pekka'nın klonu var, istersen atayım.
Pekka'yı almadı.
Şeyi var. Aynası var.
Yok tamam. Bu tur bitti Yiğit. Sıradaki tura. Evet arkadaşlar, Yiğit gitti az önce. Bildiğin gibi Yiğit de gitti. Şimdi evet arkadaşlar, Ananas Küçüğü hesabından dostluk maçı gönderdim. Dur, Ananas Küçüğü hesabını hazırlayalım. Arkadaşlar kapı zili çaldım. Ben ne yapacağım söyleyeyim mi? Ayna var mı destesinde? Yok. Arkadaşlar bekleyin, hemen geliyorum.